Sosyal medyada dolaşırken karşıma Kastamonu'da yer alan armut ağacı çıktı. Benim de ağaçlara özel bir ilgim var. Dolayısıyla İngilizce öğretmeni de olduğum için bir video hazırlamak istedim ve bu ağacı hem Katar'da yaşayan Türk öğrencilerimize hem de dünyadan bizi takip eden yabancılara tanıtmak istedim. Bu arada Kastamonu'yu hiç görmedim ama bu ağaç sayesinde Kastamonu'ya mutlaka seneye gelmeyi düşünüyorum.
Katar'da bayrağımızı dalgalandırıyoruz. Eğitim öğretimin yanı sıra kültür elçiliği ve turizm elçiliği de yapıyoruz. Yabancı uyruklu öğrencilerimiz var. Yurt dışında doğmuş, Türkiye'ye hatta hiç gitmemiş öğrencilerimiz var. Dolayısıyla bu öğrencilerimize ve bizi takip eden kişilere Türkiye'nin güzelliklerini tanıtmak amacıyla bir çalışmalar yapıyorduk. Bu çalışma kapsamında hocamız, İngilizce öğretmenimiz Berna Kaya hanımefendi, Kastamonu'da bulunan burgulu armut ağacını görmüş sosyal medyada ve bununla ilgili bir çalışma yapmış. Bununla ilgili biz de okulumuzun YouTube kanalı var, Katar Türk Okulu TV adında. Dünyanın dört bir tarafından takipçilerimiz var. Biz de bunu kanalımız aracılığıyla hem öğrencilerimize tanıtırken İngilizce olarak hem de dünyanın dört bir tarafından bizleri takip eden kişilere ulaştırıp paylaşmak istedik. Güzel bir çalışma ortaya çıktı.
Kastamonu'yu hiç görmediği halde sadece internetten gördüğü küçük bir fotoğraftan, küçük kısa bir videodan yola çıkarak bana ulaştı. Kendisi Kastamonu hakkında çok iyi, olumlu düşüncelere sahip olduğunu, fotoğraflardan anladığı, gördüğü kadarıyla harika bir memleketimiz olduğunu ifade etti. Kendisine teşekkür ediyorum. Bu burgulu armut ağacımız dünyada hemen hemen hiç örneği olmayan bir ağaç. Yaklaşık 200 yaşında olduğu uzmanlar tarafından söylendi. Bu ağacın özelliği 8 ayrı kolun birleşerek büyük bir ağaç oluşturması. Halen canlı, çok da verimli bir ağaç.